Hepinize merhaba. The Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda herhangi bir gelişme yok, değişme yok. Hala aynı tas, aynı hamam. Ben birazcık birkaç şey ekledim. Her neyse böyle devam edeceğiz. Bugün birazcık şey yapacağız. Raft neydi? Sal. Sal yapacağız. Gidelim köpek balıklarını açılalım. Onlarla belki kanka oluruz. Yerlilerden bize şey yok. Adanın yerlisinden hayır yok bize. Gidelim. Ondan sonra birazcık şey avlayalım. Kertenkele avlayalım. Zırhımız olsun. Ben siz yokken birazcık mekanı büyüttüm. Şöyle custom bir ev başladım. Çünkü o diğer ev dediğim gibi olmadığı için kendim bir ev başladım. Bunu artık zamanla bitiririm. Daha sonra adeta bir köpekmişçesine <laughs> şey yaptım. Yerimi işaretledim. Şurada odunlarım falan var. Sizden aldığım birkaç taktiği uyguladım. Olduğu gibi ben buraya meşaleleri diktim. Şimdi bunların hepsini yakmakla uğraşmayacağım. Ama şöyle bir göstereyim. Ne kuracaksam ben artık bunun içinde kuracağım. Geceleri ben bunu yaktım mı bunlar istediği kadar gelsinler. Heh. Ben gördüğünüz gibi bakın burada. Buradan buraya ben kendi şeridimi çektim. Buraya eficimi de koydum. Yan efici. Ha? Burada odunlarım da var. Hemen şey yapalım mı? Hazır başındayken oyunun kendimize bir tane raft yapalım. Şuradan bir tane raft yapalım biz kendimize. Gel bakalım raft. Kaç? 5 tane odun lazım. Şurada odunları biriktirdim ben. Biraz can sıkıcı oluyor onları beklemesi. Ya bu flare gun'ı aldıktan sonra bu yerleri öldürmesi çok kolay oldu ya. O birazcık sanki zevksizleştirdi değil mi oyunu? Sanki biraz. Tamam. Yuhuu. İlk şeyim. Bindim. Bindim. Götür beni köpek balıklarına götür. Hadi. Ne oldu? Ha 60. Aa, ters dönmüş. Ters binelim. Ters de binerim ben, fark etmez bana. Hadi. Nereye gidiyor? Yanlış tarafa gidiyorsun. Ters tarafa gidiyorsun. Dur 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 dur. Dur. Ben mi götüreceğim bunu? Bu ne biçim bot? Aa yalnız bayağı hızlı gidiyoruz ha. Şey yapınca. Botu ittirince. Ha bu muymuş bunun şeyi? Olayı. Gidiyoruz gidiyoruz köpek balıklarına gidiyoruz. Spear mipir bir şey alsaydım bari. Dur bakayım, yanında şey de yok. Yerli eti de yok. Pi verecek bir şeyim de yok benim bunlara. Bindim. Güzel bir... Ha bindim tamam. Köpek balıkları şu tarafa doğru gitsene biraz.
Kendi şeyimi yakacağım ha. Dur bakalım şeyleri vurabiliyor mu? Köpek balıklarını. Neyse ben tekrar su altı çıkarma timi şeye. Köpek balıklarına. Çık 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 çık. Şöyle gidelim bakalım köpek balıklarına doğru. Dur. Geldik. Çık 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 çık. Hayır. O ne yapıyorsun? Bana mı atladı onlar? Bana mı atladınız? Yerliler geldi. Köpek balığı. Bana atlıyor. Bak sen dur, ben kendimi tehlikeye atamam. Geldi geldi geldi. Çık şuraya. Ha? Aa, köpek balıklarına bak. Hiç insancıl değiller. Şeyim bozuldu. Mermim bozuldu. Heh, kendimi de yaktım. Aa. Bak sen köpek balıkları. Aa, şu an yem oldum ben ya şeye. Köpek balığı yanıyorum da. Gel bakayım ben seni karaya kadar çıkartabileceğim. Gel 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 gel. Gel köpek balığı. Gel, senin adın şey olsun, çakıl olsun. Kaçıldım. Isıramazsın. Heh, devam et devam et. Aferin ol. Aa, üstüne bindim. Aferin oğluma. Hayır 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 hayır. Hayır. Çık çık çık, kıyıya çık. Spear'im olaydı şunları belki vurmayı dener. Gel. Nereye? Cebime, inventörüme mi girdin? Yok. Ama ben seni karaya çıkaracaktım. Şeyim nerede benim? Teknem orada. Teknemi ben bırakmam, teknemi orada. Tekrar kıyıya çıkaracağım teknemi. Şu an Timmy'den daha önemli teknemi köpek balıklarından kurtarmam lazım. Koş tekne. Aa, nasıl hızlı gidiyoruz ha. Köpek balıkları beni yakın. Geliyorlar. Geliyor. Öldüm. Lanetli miyim nedir? Hayatıma giren herkes şey oluyor. Ölüyor. Teknem gitti. Ne yapayım ben, yenisini mi yapayım? Eskisinin şeyini tutmaz ama. Galiba ben yeni tekne yapacağım. O da burada kalsın. Benim şeyim olsun bu burada. Kaçış planım olsun. Yani bir gün çok zor durumda kalırsam ben bunu buradan atlar. Hop. Şeylerle kendi komünümü kurarım. Köpek balığı. Tamam sen kal burada. Ne olur uzaklaşma. Ha, ha. Al, tehdit de ettim seni. Şimdi şeye gidelim. Kertenkele avlamaya. Kertenkele avlayıp şeye dalalım. Derinliklere.
Şuradan ses kartlarını alalım diyeceğim de ses kartlarını alınca bir şey yapamıyoruz ki. Her neyse. Şimdi çok sessiz olmamız lazım. İlk kertenkelemizi bulduk. Gitmemiş, buradaymış. Tamam. İlk kertenkelemiz hazır. Şimdi bu kertenkele halkı şeyde yaşadığı için, nemli yerlerde yaşadığı için orman derinliklerinde arayacağız. Yağmur başladı. Yağmurdan da koruyormuş bu şey bizi. Kertenkele. Tıpkı şu an bir kaplan gibi kertenkele. Ha ne güzel çıkıyor. Bakayım bindiğim ağacı kesebileceğim mi? Kesemeyeceğim. Kesemiyormuşum. Uçağın ön tarafı varmış. Uçağın ön tarafına gidelim mi? Yağmur da yağıyor. Üşümeyelim. Ne buldum? Tenis. Aa. Take. Niye Fanta buldum? Ha zaten vardı Fanta ya oyunda. Aman. Ne yakıyorsun sen? Ölüleri mi yakıyorum? Ölüm var bunun içinde. Yo. Aa fener. Yaşasın. Ha. Passenger buldun mu passenger? Ayak ses. Sen ne oğlum sen? Oğlum ben adaya geleli daha 15 gün oldu. Sen böyle çürüyemezsin. O zaman bu ada halkı şey yapıyor. Öldürmekte kalmıyor. Sen huzura er. Ha benim bir kere can vermişti benim baltam. Belki sana da verir, olanları anlatırsın. Canlan. Ayağa kalk. Seni kaldırıyorum. Ruhun huzura kavuşsun. Olmuyor. Olmuyor. Aa, olmuyor. Delirdim. Şu an. Snickers şeyimiz var. Çikolatamız var. Sodamız var. Bence bu gidişte buluruz şeyi. Temkinli ilerliyorum. Ağaç dalları neden kesiyorum? Onu bilmiyorum. Şurada bir çıkıntı var, tepe var. Buldun mu? Galiba buldum şeylerini. Yerlerini. Ah be kertenkele. Az daha kertenkelem olsaydı çok güzel olmaz mıydı? Kuş.
Şurada bir ev var. Onların evi mi o? Covered in blood. Yıkan diyor şeyi. Yağmur yağıyor, ben nasıl? Biz buraya daha önce gelmiş miydik? Yok hayır, burası şey. Tekne yok burada. Bunlar da Nilüfer. Tanıştırayım size Nilüfer. Tamam, buraya gelmedik. Ben burayı ilk defa görüyorum. Silahımı alacağım. Bana ne, hilemiyle ben anlamam. Bak bak bak, oradalar. Şurada oynayan bir şey var, görüyor musunuz mu? Kabile reisi o mu? Ha, görüldüm. Ha yok, şeymiş, çok kollu adammış. Sen de arkadaşından yandın mı? Ah! Etrafıma bakayım da. Ben onların evlerine mi geldim acaba ya? Hala gözlerim şey arıyor. Ondan yavaş yavaş gidiyor. Ne oldu? Blood. Her tarafıma şey bulaşmış. Kan. Bu zehirli mi? Bu zehirliydi. Bunu istemem. Şurada ne var? Ha. Yerliymişsin ya. Şurada bir bavul var. Gidebiliyor muyum bu bavula? Gidiyorum. Ben bunu açacağım. Bu bavul sanki bilerek buraya yerleştirilmiş. Açamıyorum. Yine açamıyorum. Zaten şey yok bunda. Kilit işareti yok. Şurada bir şey var. Yine bu... Bunlar niye ölüyor acaba? Bunun arkasında bir hikaye var mı? Bakalım. Allah evinize sizin şeyler getirsin. Ateşler salsın. Ama saldıramıyorum ateşler. 19, 30 passenger falan. Nerede passenger? Sen misin? Sen taşsın. Nerede buldum ben passenger'ı? Burada mı? Sen misin passenger? Aa, kıyamam. Üzüntüden ne kadar kalmış passenger'lığı? Üzülme. Hepimiz bu hayatta bir passenger'ız. Ha, bunu parçalamışlar. Kıyamam. Bu parça parça. Kafası var, bilmem neyi var. 20 bir tane daha buldum. <gasps> Bunlar burada parçalıyor. Yakıyorlar. Bir de neden yakıyorlar? Şuradan Snickers'ımı da aldım. Ses duydum. Gelmişler. Nereden buldunuz siz beni? Nereden haber aldınız? Üçünü vurdum. Bu bir rekor. Sen kaçamazsın hiçbir yere.
Sen nasıl yanıyorsun annem öyle? Sen green screen'de mi yanıyorsun? Ah, kertenkele buldum. Ne taraf? Buradasın. Kaçırdım seni kertenkele. Ya o kertenkeleyi... Heh, şurada. O son kertenkeleyi kaçırmayacaktım. Bir dakika. Heh. Spear'ım olaydı. Kaçmadan öldün. Nereye gittin? Ha, zıplattım hayvanı, yazık. Tamam, bir tane daha zırhım oldu. Çantayı ekleyip şeyimizi alalım. Tabancamızı. Oo. Sanki daha önce buraya da gelmemiştik. Yalnız şurada bizim ev, burası şey, biz yanlış gidiyoruz. Böyle gideceğiz. Tamam, böyle gidelim. O şey benim yön duygumu sapıttırdı. Ev. Şurada bir şey var. İyi, bir şey yokmuş. Buraya şey yapılır. O ne dağıydı? Mormont'ta. Tormund'da. Amerikan başkanlarının yüzleri olan dağ vardı ya. Şu an adı aklıma gelmedi. Aa, ses kartı buldum. Yaşayayım ben. Ama şey yapamam, bir şey yapamam ki. Şeyleri göremiyorum bozuk parayla. Bozuk para da var. Buzum yok. Ne Allah'ım. Ses kartı buradaysa uçağın önü çok uzakta olamaz. Bu şeyler de bize tuzak kursa çok iyi olmaz mı? Yerliler. Ben bir tane enerjim azaldığı için halkla karşılaşmadan bir tane Snickers atayım. Sen de zehirlisin. Oo, çok değişik bölgeye geldim. Bak anam, bu yerlerin bir derdi var. Bunlar bir hastalıktan kırılıyorlar. Ben diyeyim. Ya da bizim modern insan eti bunlara şey geldi. Ağır geldi. <laughs> Et ağır geldi diye şey olabilir. Neyse. Şey. Bunlar bize tuzak kursa çok güzel olmaz mı? Şöyle benim ayağımdan beni yakalasa. Ben bıçağımla sonra onu kessem de. Ne yapıyorsun çiçek? Hop. Hop. <laughs> Arkadaş mı olmak istiyorsun? Al sana, al sana arkadaşça bir hareket. Tamam, burayı biliyorum. Şey. Şu alanı.
Şimdi evimiz nerede bizim? Burada. Böyle. O zaman oradan, şuradan, buradan ne tarafa? Şu an çok aradayım. Sola mı gideyim, sağa mı gideyim? Sola gideyim değil mi? Şu tarafa yani. Adada çok acayip bir yere geldik. Uçan balıklar var. Gördüğünüz gibi. Burada su yok. Burada uçan balıklar var. Burada şey var. Mucize var. Acaba şey var mı burada? Neydi onun adı? İyileştiren sular oluyordu ya. Kaplıca, kaplıca. Ah, nasıl atladım ben oraya? Hop. Yerlerin bir başka yerleşkesini buldum. Burada da bayağı insan falan kesmişler. Fakat onlara burada bir sürpriz hazırlamak istiyorum. Zor. Gelince görsünler dünya kaç bucakmış. Bakalım öyle gelip el alemin yolcularını kaçırıp onları öldürüp yiyip aman sağ kalanları mağaraya atıp gel bak biz sana burada neler yapacağız gibisine hareketler olmaz. Birazcık da biz onlara şey yapalım değil mi? Birazcık da onlar şey. Bak ben bugüne kadar baktılar ben şey yapmıyorum. Ses çıkarmıyorum, bir şey yapmıyorum. Dediler bu herhalde saf, sessiz. Gel biz bunun üstüne gidelim falan dediler. Ama yok. Ben kendimi yedirmem. Ben ada halkına kendimi yedirmem. Hem gerçek anlamda hem mecazi anlamda. O yüzden bakalım. Görsünler kaç bucakmış. Dünya. Nerede? Odunlarımız. Bir tane daha logumuz kaldı. O da şurada. Tamam. Oh. Hadi bakalım gelin. Gelin bakalım evinize. Sen kimsin? Abi de fotoğraf makinesi koymuşlar ağzına. Ne demek istiyorlar acaba? Sana ne yapmışlar? Aa, buna da şey demek istemişler. Kemiğe giren şemsiye. Kıyamam, kırmızı konversleri de var. Maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an tek istediğim şey şu uçağın ön tarafını bulmak. Belki öyle canlı birini bulurum. Başka zaman istesem milyon tane o ilk hatırlıyor musunuz ilk kurduğumuz yere evi? Orada ne güzeldi. Buralara ilk defa geliyoruz. Fiu! Bu alemin kralı benim ulan. Polat Alemdar. Fiu! Kendimi şeyde gibi hissettim. Ne tepesi derler? Bir şey tepesi derler ya böyle. Şahin tepesi, Şahin tepesi.
Karşıya geçiş yoktur tahminimce. Öyle düşünüyorum. O yüzden buradan gidiyorum. Ama eğer ki... Piu. Alayınızda şey... Ay, gitti bir kertenkelem, iki kertenkelem gitti. Bütün kertenkeleler boşa gitti. Şurada çok güzel bir açıklık buldum. Yeter. Adanın hiçbir canlı belirtisi olmayan yerindeyim. Az önce çamur buldum. Çamur süründüm kendime. Ne bir tavşan ne bir kertenke. Aha. Aha. Bir yer daha buldum. Bir yerleşke daha buldum. Ama burası da değil. Şurada birkaç tane daha buldum. Bu sefer kesinlikle buldum. Çamur. Zaten çamurluydum. Biraz daha çamur sürüneyim. Oo, çakıl. Çakıl hiç olmadı bu yaptığın. Geldim mi acaba? Şeye. Bunların evine. Geldim vallahi geldim. Oh. Çok şey bir yerdeyim. Ada halkı neredesiniz? Ada nüfusu. Yalla. O ne? Timi? Oğlum. Aa yok değilmiş Timi. Elinden havaya asmışlar birini. Önce etrafıma bakıyorum. Kız ne yaptılar sana? Ha, ikiye gelmişler. Şey yarmışlar. Acaba burada mı kalsam ya? Bunlar beni burada aramazlar. Değil mi? Haksız mıyım? Dur bakayım senin ipini. Hemen şöyle keskin nişancılığımla. Yok. Hava karardı. Geçmiş olsun. Ne yaktım ben orada? Geçmiş olsun. Çok güzel. Sizin <laughs> Topa boğmuşlar bunları. Kafalarına da çuval geçirmişler. Çift miydiniz siz? Bakayım raket maket de geçirmişler. Ha tenis toplarının şeyi bu. Olayı bu. Bak bak orada da var şey. Tenis toplu biri. Ben mi hemen ne yapıyorum şimdi? Şuradan.
Ateşimizi de yakalım. Dışarıda ilk gecemiz. Ben uyuyorum. Allah bana rahatlık versin. Böyle aman çok güvenilir bir yerde yattım uyudum. Neredesiniz? Oradasınız, gördüm sizi. Daha yeni tapınmadan bak. Bak bak bak. Gece gelmişler. Ha, beni fark etmediler demek burada. Ha. Demek bayağı şey varmış ya evde. Şey uçakta. Tenis sever. Bu tenis toplarının bak bak midesine dikmişler adamı, bir de ağzına koymuşlar. Bugün amma değişik şey gördük ha adayla ilgili. Bak sen bak. Demek hepiniz burada bitiyorsunuz ha. Al sana çok uzaklardan sniper. Nerede arkadaşların nerede? Benim insanıma eziyet çektirene ben de eziyet çektiririm. Burası ne? Şey mi? Ayin yeri mi burası? Ama bunların şeyi burası da değilmiş herhalde. Ana base'leri. Ölmedin mi? Öldün mü ölmedin mi? Şey senden çıkıyor. Ha senden çıkıyor. Aa şey piyano. Oo. Kuzu kuzu dilleri şarkı çalabiliyor musun senle? Dur bakalım deneyelim. Aha bir de notası da var. Oğlum sen ne yetenekli siz yerliymişsiniz. Dur bakalım şimdi do, re, do, mi. Senden değilmiş. Ağzından mı yapıyorsun yoksa? Bit geldin geldin gördüm gördüm. Şimdi dönüp bana çarpacaksın. Ben seni takip ediyorum, dur dur. Bekle bekle, beni şeyine götür, evine götür. Ama yetişemem ben sana. Dur seni birazcık yavaşlatayım ben. Aramaya devam edelim. Şurada bir tane daha mı yerleşke var? Kertenkele gel. Dur. Dur. Dur orada. Hareket. Dur dedim sana. Dur oğlum. Tamam dur, sen şurada yuvarlak çizerken ben silahımı elime alabilirsem seni görüyorum ve kaybetmiyorum. Kaybettim bile. Ha kaybetmedim, yürümüyormuş. Tamam. Burası geldiğimiz yer değil mi? Burayı görmemiş miydik biz? Sadece yerli kanı değil, hayvan kanı bulaşınca da şey oluyor. Up! Up! Oo, nasıl çakal, nasıl gizliden yaklaşmış benim arkamdan Allah'tan şey. Ah evime geldim. Salımla burada çok mutluyum. Oğlum yok, umurumda bile değil. Bunların hepsini yakayım mı bir bir? Manyak gibi.
Şunu ben hemen silahla yakamaz mıyım acaba? Deneyelim. Ateş. Yok, kuşu vurdum. Ah, şey yapamıyorum. Yakamıyorum. Tüh. Bunların hepsi tek tek yanma. Ben... Aman deli işiymiş benim yaptığım ya. Bir de yağmur da başladı. Şimdi bunların hepsi söner. Ben tek tek yakana kadar. Bunlara şey yapmak lazım. Fitil gibi bir şey bulup pıst, bir tanesini yakacaksın, hepsi yanacak. Nasıl ama gece görüntüsü? Şöyle bir de gece göstereyim istedim. Keşke hepsini yaksaydım da size öyle gösterseydim. Gece çok güzel oluyor. Ama yağmur yağdığı zaman işte o şeyleri canlı tutmak çok zor. Ateşi. Şöyle aralıklı birkaç tane yakayım da. Böyle göstereyim size şaheserimi. Mükemmel. Şu önlerden de, ön safhalardan da birkaç tane yaksaydık çok güzel olurdu. The Forest'tan bugünlük bu kadar. Gezdim adayı ettim. Şeyi bulamadım. Kabile belki buldum da kabile liderleri orada yok muydu o an? Ben oradayken acaba o benim evimde miydi? Bilemedim. Belki yarın bir gün tekrar bir geziye çıkarız. Adanın gezmediğimiz yerleri birazcık anladım gibi adayı sanki, hani nerede ne var ne yok. Uçağın önünü de bulamadık. Dışarıdaki gecemizi geçirdik. Hiçbir şey olmadı. Uyuyunca aman sabah kalkıyormuşuz zaten, bir şey olmuyormuş. Destek olmak için videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizin video ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok video demek. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.